Ülkemizde kadın cinayetlerinin arttığı bu dönemde iki gün önce ilimizin Siverek ilçesinde yıllar önce boşanmış olduğu eşi Murat Utuş tarafından sokak ortasında silahla öldürülen Esma Kalenderli'nin katledilmesinin derin üzüntüsünü ve öfkesini yaşıyoruz. yirmi yedi suç dosyası bulunan zanlı ruhsatsız silahıyla birden fazla kez maktulü öldürmeye yeltenmiş, çevresindekilerin müdahalesiyle durdurulmuştur. Yaşanan bu olaylar neticesinde Esma Kalenderli, Siverek Aile Mahkemesi'nden zanlıya elektronik kelepçe takılması talebinde bulunmuştur. Mahkemece yeterli delil bulunmadığı gerekçesiyle elektronik kelepçe talebi reddedilmiştir. altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanunda yer alan koruyucu tedbir kararlarının verilmesi hususunda şiddetin uygulandığına dair delil veya belge aranmaz ibaresi yargı sistemindeki uygulayıcılar tarafından görmezden gelinmektedir. Yasal düzenlemeler yargı eliyle görmekteyiz ki işlevsiz kalmaktadır. Bu durum maalesef mağdur konumundaki kadınların adaletin tesis edileceğine olan inancını zedelemektedir. Maktul Esma Kalenderli'nin eski eşi tarafından almış olduğu tehditler sonucunda ailesine "Murat beni öldürecek, ben de eşi tarafından öldürülen kadınlar listesine girmek istemiyorum" sözüyle bir kez daha koruma mekanizmalarının kadını korumakta yetersiz kaldığını gözler önüne sermektedir. Her gün sokakta, evde, iş yerinde onlarca kadın fiziksel, psikolojik, cinsel ve ekonomik şiddete maruz kalmaktadır. Kadınların erkek şiddeti karşısında boşanmayı istemeleri hala bir hak olarak kabul edilmemektedir. Bu karanlık zihniyet maalesef gün geçtikçe artmakta ve kadınları katletmeye devam etmektedir. Kadına karşı yapılan şiddet olaylarına belgesiz, delilsiz ve bahanesiz dur denilmesi gerekmektedir. Esma Kalenderli'nin katledildiği güne kadarki süreçte kadına yönelik şiddetle mücadelede kararlı bir duruş sergilenmemesini şiddetle kınıyoruz. Kadınların istediği tek şey şiddetsiz bir yaşam. Bizler her gün, her an birileri tarafından öldürülme korkusuyla yaşamak istemiyoruz. Kadınlar ölmek istemiyor. Bu ölümlere dur denilmesi için daha ne kadar kadının katledilmesi gerekmekte? Etkili önlemler alınması için daha ne kadar ölmemiz gerekecek? Esma Kalenderli'nin katilinin adalet önünde hesap vermesi için yargı makamlarının etkili soruşturma ve kovuşturma yapması için Şanlıurfa Barosu Kadın Hakları Merkezi olarak sürecin takipçisi olacağımızı basına ve kamuoyuna saygıyla bildiririz. Teşekkür ediyorum.